Hoş geldin.
Merhaba.
Hayırdır?
Ne?
Hayırdır?
Nasıl yani?
Bilmem, bir gergin gördüm.
Yo, gergin değilim.
Böyle sallana sallana geldim. Düz ayakkabıdan mı kaynaklanıyor acaba?
Evet, kesinlikle.
Nereye gidiyorsun?
Eee, ben bir dedikodu partisine gidiyorum.
Dedikodu partisi mi?
Evet.
Nasıl oluyor? Hiç görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Yurt dışında.
Mesela?
Yurt dışında, eee, işte okullarda.
Görmedik, bilmiyoruz Yağmurcuğum, aydınlatır mısın?
Yurt dışında, eee, arkadaşlarım var, eee, okuyan.
Hı hı.
Onlar gidiyorlardı. Ben de buraya böyle bir konsept uyarlamak istedim. Eee, kafama da bir telefon taktım. Bu da, eee, o dedikoduları kaydeden bir telefonmuş.
Ne oluyor bu partilerde? Hmm.
Eee, öyle yani.
Sonra yayacaksın bunları.
Evet. <chuckles>
Eşe dosta. Ne yapıyorlarmış bu partilerde?
Ya, bu partilerde işte kızlar toplanıyor, işte eski erkek arkadaşları olan kızlar var, işte aynı okul, farklı okullardanız hepimiz. E, daha sonra hepimizin, eee, be- mesela diyelim benim olduğum okulda başka bir arkadaşımın erkek arkadaşı var. Eee, diğer kızın olduğu okulda benim benim erkek arkadaşım var falan.
Bilgi paylaşımı oluyor yani. Hı.
Eee, işte öyle bir bilgi paylaşımının olacağı, fokur fokur kazanın, kazanın kaynayacağı bir partiye gidiyorum.
Paylaşımı. Hı. Aşk meşk üzerine bir network kuruluyor yani, anlıyorum.
Aynen.
Gel bakalım yıldızına. Bahar.
Konseptini çok beğenmedim Yağmur. Keşke Graham Bell'e anma törenine falan gitseydin. Çünkü o telefonun manasızlığını sadece o tören açıklayabilecek.
Bence bir saygısızlık olurdu. Tam tersi düşünüyorum.
Bence öyle olmaz.
İşte sence, bence.
O telefona takılanlardan mı?
Çünkü ben ve sen.
Telefona takılanlardan mı?
Efen- evet, evet.
<clears throat> Bugün ikiniz de kafanıza bir şeyler takmayı tercih etmişsiniz.
<laughs> Beynini tam üzerine takmışsın ya, onun için saygısızlık olmuyor.
Bence sen, eee, şu anda hiç böyle zekice bir şey söylemedin Bahar.
Bence komik bir şeydi.
Komik de değildi.
İşte böyle bak, Yağmur'un bile anlamadığı esprilerin var bazen.
Senin için.
A, espri değil çünkü o sadece konuşmak için söylüyor bazen. Ben onu tanıdığım için artık anlayabiliyorum.
Neyse, benim konuşmak için söylediklerim sizin konuşmak için söylediklerinizden daha konuşulur.
E, mesela sen bazen de cümleye, cümleye bazen de şöyle başlıyorsun.
O yüzden bırak da ben de konuşayım öyle arada.
Mesela diyorsun, benim cümlemi arıyor, alıyorsun, onun tam tersini söylüyorsun.
Senin cümlen ne mesela?
Onun tam tersini. Bak ben şu an bir örneklendirme yapıyorum.
Benim kullandığım bir senin cümleni söylesene bana çünkü merak ettim.
Okey, örneklendirme yapıyorum.
Çünkü yok.
Türkçe dersimize hoş geldiniz. Örneklendirme, başlıyorum. Dinliyor musun Bahar'cığım?
Tamam, gerilmeyin yahu. Allah Allah.
Ben gerilmiyorum ama onun söylediği ve yaptığı şeyin doğru olmadığını şu anda düşünüyorum.
Hadi söyler misin, dinliyor musun dedim ve hala dinlemeye devam ediyorum.
Bu kadar basit. Hani bunu açıkladım sadece, kapattım, bitti yani konu orada.
Meral.
Pantolon biraz bol sanki Yağmur. Bol olmasaydı daha iyi olurdu. Üstündeki ceketi de beğenmedim.
Teşekkürler.
Dilara son yorum.
Ee, üstündeki ceketi çok fazla beğendim ama e, ceketin kadife, pantolonun deri, ayakkabın rugan, içinde tül var. Biraz fazla karışık buldum. Çantanla yapmak istediğin o yansıtmayı da sevdim, o taşlar ve
Ya, şey, yurt dışında bir partiye gidiyorum. O yüzden böyle biraz fazla fazla olmak istedim.
ceketini ve çantanı sevdim.
Teşekkürler.
Hazır mısın?
Evet, teşekkür ederim.
Geçebilirsin.
O ceketin taşlarını sen kendin evde mi işledin?
Hayır, böyle aldım, böyle satılıyor.
Bu böyle satılıyor. Ee, peki ceketi büyüyünce de giyerim diye mi iki beden büyük aldın?
Ben bunu, eee, bir ay önce falan almıştım. Şu an giy- giyme fırsatı buldum. Hatta etiketini bugün çıkardım.
Sen bir, ay, bir aydır buradasın.
Zayıfladım.
Bir aydır buradasın. Bir ay önce de o ceket sana büyük. İnsan bir terziye daraltırır onu. Manasız olmuş.
otuz sekiz beden ama.
Ee, hiç beğenmedim seni. Ama senin yüzünün güzelliğine bayılıyorum. Yüzüne bakıyorum. O içindeki güzel şu transparana bakıyorum. Başka bir şeye bakamıyorum. Bir de güzel ayakkabıların var. Bir, bir şey yani.
Ben ama bir şeyler deniyorum böyle, eğlenelim.
Ne deniyorsun hayatım? Rüküş olmayı deniyorsan evet rüküşsün benim için şu an.
Hayır, kesinlikle.
O elindeki folyoya sarılı dosya fırına koy yanmaz. İçine tavuk koy pişir. Ne, ne yani?
Tavuk.
Aynısı bende de var.
Bende de.
Bende de.
Tebrikler. Bundan sonra herhalde kullanmazsınız diye düşünüyorum.
Yarın kullanacaklar var.
Yapacak bir şeyim yok yani. Bu ha doğru kombinle gelirse bilemem ama senin kombinle o taşa yazık yani. O taşı koymuşken eline folyo alamazsın. Bir de o dosya kaplamışsın gibi. Biz ilkokulda defter kaplardık. Sen de oturmuş dosyayı kaplayıp çanta yapmışsın.
Bu da böyle satılıyor.
Sevmiyorum ben. Ha, dalga geçiyorum. Biliyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Kafanda da o telefonla yani senle belki oradan iletişim kurarsak daha doğru kurabiliriz. Alo, alo Yağmur. Hani yüzüne söyleyince anlamıyoruz.
Ben Yağmur'un beyin hücresiyim.
Allah'ım lütfen.
Bence sen kendine onu bir logo yaptın. Bazen ağzından başka her yerden konuşuyorsun ya. Bugün de kafandan konuşuyorsun. Yarın omuzundan konuşuyorsun. Böyle nereden konuştuğunu bilmiyorsun ya. Ortalama yedi.
Yağmur hoş geldin.
Merhaba.
Hediyeler için tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, Yağmur, telefon fikrin saç içinde kimindi?
Benim.
Nasıl yaratıcısın sen canım benim? Nereden gördün?
Hiçbir yerde görmedim.
Yani bu pop art bir e, gibi bir fikir.
Sabah evden çıkarken, e, telefon, benim telefon aksesuarlarım çok var. Çok seviyorum çünkü. Aa, gördüm falan, bunu da alıyorum dedim. Kafama takacağım dedim.
E tamam süper ama onu devam bekliyorum ben.
Ama dedikodu partisine gidiyor ya, dedikoduya uydu bence o.
Yani e, o zaman o ceket giymeyecek, o çanta <coughs> almayacak, o ayakkabı olmayacak. Yani onu yapmak istiyorsan aslında çantayı da olabilir. Böyle bir pop art bir tarz yaratabilirsin ama o ceketini asla. O tül, içindeki abiye üstündeki zaten. Çok fazla karışmışsın her şey. Ceketi açar mısın kemeri? Açık bırak onu.
Em, açamadı.
Çantayı bırak Yağmur. Bırak Yağmur çantayı. Bırak, bırak, bırak. O zaten olmadı. Ee, Yağmurcuğum böyle bir şey kullanmak istiyorsan böyle bir tarz ceketini böyle kullan. Çünkü öbür türlü seni geniş gösteriyor. Biraz salaş bu ceket, bol yani bol kullanması gerekiyor. İçindeki çok spor bir şey kullanmalısın biliyor musun? Çok basic bir şey. Çünkü o ceketi o kadar bağırıyor ki tek başında. Onu yumuşatmak için. Yani bu kadar abi abi üstünde kullanmamalısın. Altı veriyorum.
Teşekkür ederim.
Önce çenenizden bahsedeyim. Bahar'la bu sizin kanki durumluğunuz nedir? Gece gündüz. O diyor ki ben senin beyninin hücresiyim. Sen diyorsun kalbim. Nedir bu?
Espri yapıyor.
Ben çok fazla bu podyuma yansıtmıyorum aslında. E, dengeyi kurabiliyorum ama Bahar bazen, e, kaçırıyor normal olarak.
Kaçırıyorsa görüşmeyeceksin.
Nokta.
Görüşmeyeceksin. Nokta ve net yani. Görüşmeyeceksin o zaman. Nedir bu aşk böyle? Nasıl bir sevda bu böyle?
Çok enteresan. Bir gün kanka, bir gün nefret ediyorlar birbirine.
Kara sevda.
Yani ben anlamıyorum sizin sevgiyi.
Ne bu? Biz bu filmleri gördük, defalarca söyledik. Sonu hüsran. Çünkü jön ölüyor, film bitiyor. Onun için ne yapmak lazım? Onun için jön olmaya çalışmak lazım. Güçlü olmaya çalışmak lazım. Güçlü olmak için ne yapacaksınız? Böyle kan kardeş olmayacaksınız. Yarışamazsınız burada. Ay canım, ay beynim, ay kuşum, ay ruhum. <coughs> Nedir bunlar yani? Ben sevmiyorum. Bana geçmişi hatırlatıyorsunuz. Sana gelince çok rüküşsün.
Bir rüküşlüğün var.
Ah.
Kalemi arıyorum sinirden. Bir rüküşlüğün var anacığım. Raptoşambır giymiş gibi geldin karşıma. O ayakkabılarla yani, o taşlarla. Ve gülüyorsun.
Çok sinirlerim bozuldu şu an aslında.
Ne?
Sinirlerin senin her dakika bozuluyor. Her dakika sinirin bozuluyor senin.
Çok bozulgan sinirlerim var.
Bir bitki çayı yollayayım Melisa, iç iyi gelir.
A, evet.
Ama evet diyor. Pes yani. Siz büyük bir tiyatro yapıyorsunuz burada. Sanıyorum ki buraya siz eğlenmeye geliyorsunuz. Hiç beğenmedim. Dalga geçmişsin kıyafetinle beş.